Kaç lira olur dersen birkaç formül konuşmuştuk seninle.
Derim.
Birincisi bugüne kadarki yapılan asgari ücret artışlarına baktığın zaman hep o yılın enflasyonunun biraz üstünde artışlar yapılmış şimdiye kadar. Biz de demiştik ki %28,5'luk bir orta vadeli programla ilgili enflasyon öngörüsü varsa bu oranda arttırılırsa işte 28 bin liranın üzerine çıkıyor asgari ücret. Bunun üzerine 5-10 puan konulursa işte %30, 35, 40 civarında olursa da 30 bin liraya yaklaşacak net asgari ücret. Ama bir başka veriyi burada paylaşayım hem seninle hem de izleyicilerimizle. İlginç de bir veri. Biliyorsun geçen hafta bütçe kanunu açıklandı.
Evet.
Bütçe kanunu daha doğrusu meclise sunuldu. Bütçe kanununda çok ince bir detay var. Orada diyor ki asgari ücretten vergi alınmıyor biliyorsun. Bu vergiyi de hükümet karşılıyor.
Tamam.
Ya da doğrusu devlet karşılıyor. Bütçeye bu asgari ücret vergisiyle ilgili bir pay konuldu. O payın artış oranına bakıyorsun. Yani asgari ücretin vergisini ödeyecek ya devlet.
Evet.
O pay %28 arttırılmış. Yani 2026 için. Buradan şunu çıkartabiliriz aslında. Asgari ücret demek ki %28 civarında artacak ki o kadar pay konulmuş.
Hı.
<laughs> Tersine mühendislik diyebilirsin buna ama bu geçtiğimiz yıl %25 arttırılmıştı bu vergi miktarı.
Hı.
Yani asgari ücrette %30 artmıştı.
Asgari ücret de öyle arttı.
Ya %28 ve üzerinde bir artış söyleyebiliriz bu hesaba bakarak. Demek ki %30-35 civarında bir artış asgari ücrette bekleyebiliriz. Bu da 28 bin lirayla 30 bin lira arasında bir rakam yapıyor net asgari ücrette.